Evet değerli arkadaşlar, şöyle biberlerimizin önce tohum kısımlarını alıyoruz. Şöyle açıyoruz bakın şu şekilde. Ne yapacağız bunları Ülker Hanım biz?
<laughs> Sevgili arkadaşlar, pazardan biber patlıcan aldık. Dolmalık biber, oymalık patlıcan aldık. Şimdi patlıcanları oyacağız. Biberleri de saplarını çıkaracağız ve dizeceğiz, kurutacağız kışa Şahin.
He, kurutacağız, tamam.
Heh, kuru biber olacak.
Dolma yapmayacağız yani.
Aa, şimdi bugün pişirmeyeceğiz. Dolma yapmayacağız.
Tamam. Tamam.
Biberlerin sapını Şahin çıkarıyor. Onları çıkarırken ben de ne yapacağım? Şöyle kovanın içine tuz atacağım, tuzlu su. Biberlere uygulamayacağız o işlemi.
Heh, patlıcanı uygulayacağız.
Patlıcanda. Heh. Bismillahirrahmanirrahim diyerek arkadaşlar kovanın içine tuz atıyoruz. Suya. O kim ya?
Çok bak.
Heh. Suyu attık kovaya. Aman. <laughs>
<laughs> Suyu attık kovaya değil mi Kenan?
Suyu attık kovaya.
<laughs>
Tuzu attık suya diyeceğiz ya.
Evet.
Heh, şimdi bu böyle. Tamamdır. Tuzu koyalım kenara. Önce tuz erisin, biberleri mi halledelim?
Olur.
Tamam. O zaman patlıcanlar kenarda dursun.
Evet.
Bizim köyde buna badılcan derler. Bismillahirrahmanirrahim. Kusura bakmayın. Ayağımı uzatıyorum mecburen ben.
<laughs>
Biraz ağrı yapabilir diye. Korkuyorum ağrı yapmasından. Arkadaşlar. Şimdi biberleri ben dizeceğim. Şahin uyuyor. Sağ olsun. Hemen çabucak hallediveririz ikimiz bir.
Hı, tabii ya.
İki kat yapacağım ipi Şahin. Çok şey olur, ağır olur ve kopar.
Aynen. Hı hı. He, aa, tabii.
İğneye geçireceğim. İğneye ipliğimizi taktık da şöyle uzun yapalım biraz. Şimdi şu saat gece. Gönül dostlarım. Yatsı ezanı okundu mu?
Okundu.
Evet, yatsı okundu geçti. Biz işler geceye kaldı. Hiç gündüz bir iş yapamadık.
Çünkü çok misafir geldi bugün.
Yapamıyoruz.
Misafirlerimizden fırsat bulamadık yani iş yapmaya.
<laughs>
Yoğun bir misafir trafiği vardı bugün.
Maşallah.
Her gün aynı.
Her gün aynı, bugün daha da yoğundu.
Her gün misafir geliyor da bazen de 3-5 aile geliyor. Biri kalkıyor, öteki geliyor. Biri kalkıyor, öteki geliyor.
Bugün 4 aile geldi.
Ha, 4 aile geldi. O yüzden de böyle bizim işler geceye kaldı diyorlar. Gündüz neredesiniz siz diyor sevgili takipçilerimiz.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Aslında hani şey olsa olur. Bunları ağacın tepesine takıversin hiç deliksiz kuruyor da.
Öyle mi?
He, ama dizem dizem.
Hmm.
Diziyorduk değil mi ya geçmiş yıllarda da dizeceğiz.
Evet.
İnşallah sıcaklığa geçti gitti Şahin ya.
Daha olur olur sıcaklar.
Kurutabilir miyiz bilmiyorum galiba.
Olur olur daha. Daha Eylül sıcaklarıyla olur.
Heh.
Biraz biz geç kaldık bunda da.
Geç kaldık, çok geç kaldık.
Koca Temmuz, Ağustos geçti.
Temmuz'da olmaz da Ağustos'un başlarında herkes köyde kuruttu.
Evet.
Biz kaldık. Pazardan herkes aldı, kurudu, kaldırdı bile. Emine yengem falan kaldırdı biberlerini yerlerine.
Tabii. Tabii.
Şimdi bu sefer farklı diziyoruz. Önceki yıllarda böyle yapmıyorduk. Neden derseniz sıcaklarda diziyorduk. Birbirine dayansa da kuruyordu. Bu sefer ha?
Şunu ne için Ülker Hanım? Şunu.
Ha, birbirine dayanmasın diye azıcık da büyük bulabileydik daha da açık güzel olacaktı. Bu da ideal. İki olur istersen iki yaparız.
He. Bir de uzun makarna var.
He.
Onu getirir mi? Daha uzun bunu.
Şey mi?
Şöyle parmak uzun. Bunun ikilisi gibi delikli.
Delikli mi?
Tek delik yani.
Cidden. Biberi diziyorum arkadaşlar. Bir tane delikli makarna. Şu şekil. Birbirine biberler değmesin ki çabuk kurusun diye. Makarnayı dizdik. Bir tane geçiriyoruz. Ondan sonra biber. Bunun irisi oluyor bir. Hatta bunun büyük makarnası olursa böyle görüyor musunuz arkadaşlar?
Hı. Evet. Hı.
Birbirine şöyle de olsa şöyle de sallansa biberler değmiyor Şahin bak.
Evet Ülker Hanım gördüm. Hı.
Süper, hızlıca kurur inşallah.
Evet.
Da biraz kuruması güç oldu artık.
Tabii.
Ağustos'un derlerdi büyüklerimiz eskiden. 15'i yaz 15'i kış, gerçekten Ağustos'un 15'inden sonra nasıl hava soğudu?
Tabii canım, değişti hava yani.
Ha. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz gönül dostlarım. Can bağlarım, bizimkiler, bizim aile. Değerli YouTube ailem.
Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız bizler iyiyiz. Bizlerde bir yaramazlık, bir sıkıntı, bir sorun yok, çok şükür bin şükür. Bu sıraları işlerimizi geceleri yapmaya başladık. İşte şişe kaynatmalar olsun, böyle dizmeler, çıngıldak ayıklamalar geceye kalıyor. Bunların olması lazım. Gün doğuyor ve bizim için hızlıca batıyor. Hiçbir şey yapamıyoruz hakikaten. Biz de Şahin'le diyoruz ki biz de gece yaparız, ne olacak değil mi?
Tabii canım, aynen.
Gündüz de dinleniyoruz ya, <laughs> oturuyoruz ya.
Şunu deneyeyim mi bir?
Ha, deneyeyim. Hoşbeş etmediydim sevgili YouTube ailemizle.
Evet. Hı hı.
Hoşbeş ettim. Deneyebiliriz.
Bu biraz daha uzun, şöyle denersin bak.
Ha, aralıklı patlıcana çok iyi.
Hı. Evet.
Patlıcana çok iyi. Bibere de olabilir.
Bir dene bakalım.
Deneyelim. Bir tane yapalım bakalım nasıl oluyor. Ha, şöyle. Bu arası bayağı olacak. İyi de olacak ha.
Hı hı.
Oo, tek tek kurulacak yani. Heh.
Evet.
Sonra bunları ipten çıkarız. Makarnaları da ziyan etmeyiz.
Hı hı. Heh. Evet.
Ha, kimisi kısa kimisi uzun gibi. Değildir değil mi?
Öyle mi?
Değildir.
Aynıdır herhalde.
Ha, aynı aynı bu daha iyi olacak.
Hı.
Hemen bakacağız.
Tamam, sen buradan al al o zaman da. Tamam mı şuradan?
Tamam tamam. Heh.
Ben hemen işlerini açayım.
Tamam.
Şöyle.
Tamam. Dur bakalım. Çok, <laughs> çok aralıklı oldu.
<laughs> O zaman
Değil mi? Bakalım şöyle. Dur şimdi. <laughs> Ah.
bence bundan yap gene yani.
Ya çok aralıklı oldu ya.
<laughs> Çok aralıklı oldu. Evet.
Evet, o kalsın öyle de gayrı.
Tabii.
<laughs> İpi şey 10 metre ipten şey oluyor.
<laughs> Evet evet. Çok.
Deneye deneye Şahin niye iki geçirmiyor?
Evet. Tabii canım.
Yanlıştan doğruyu bulduk. Patlıcan kuruttum.
Evet.
Ağıç dayadım böyle aralarına, ağıç. Dayadım böyle böyle, çok güzel kurumuştu.
Ee, biliyorum ben onu, hatırlıyorum.
Hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum. Ha.
Ağıç dayarı, karnı yarık şey.
Evet.
Şimdi de böyle makarnayla dizi verelim.
Hatırlıyorum ben onu.
İnan sıcaklarda olsaydı ben hiç makarnaya gerek olmazdı.
Tabii.
Öylesine dizi verirdim.
Makarnalı dolma.
Makarnalı biber kurutması oluyor galiba.
Evet. Şimdi yarın ben çekime gideceğim için Ülker Hanım'ın dedim. Misafiri çok geliyor, yapamaz. Dedim gecede bunu halledeyim Ülker Hanım dedim. Yoksa Ülker Hanım sıkışacak yani.
Ha, strese gireceğim.
O yüzden
Bunlar çürüyecek, aldık o kadar. Gittik Tasimov'a kadar.
çok şey aldık çünkü.
Ha, günah olacak.
Günah olacak yani.
Şuradan tutalım.
Heh, tamam.
Şöyle. Heh, heh, heh.
Aynen. Heh.
Hı. Süper süper süper.
Tamam.
Birbirine değmeden süper. Şimdi.
Bazen sapsız almışız. Dikkat etmemişiz şunları. Çıkarması zor oluyor.
Hey, ciddi mi?
Ha. Evet.
Ah, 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 hepsi mi sapsız yoksa?
Sen bana patlıcan soyacağım demiştin ya.
Oyce.
Oyca he.
He, oyce demiştim ama.
Al ben gelin.
He, unuttum, ben gidebilirim.
Yo yo, ben ala gelirim şimdi. Dur sen bir gitmesen, sen ayağın sıkıntılı.
Heh. Bıçak var mı elimde? Ha, burada. Ben şunu şey yapayım. İğne iplik takayım, bu bitti. Zaten iki dizi falan. Üç dizi belki.
Evet.
Bu da bize yeter ya.
Yeter ya.
Yeter.
Bütün kış dolma mı yiyeceğiz Ülker Hanım?
Heh, kızlar istiyor diye. Yoksa ben bir poşet çiğini koydum.
Ee, tabii.
Aha bak. Heh.
Heh, tamam.
<laughs> Ay çok tatlı oldular. Şöyle senin üzerine koyayım. Bu da aradan çıktı.
Hı. Bu iğne mi şurada bir şey görüyorum?
Yarın dişim çok.
Ha, iğne.
İnne. Heh, yarın dişim çok Şahin.
Öyle mi?
Yarın da turşu kuracağım.
Aa, doğru, salatalık aldım.
Bürgen salatalık aldık, o var.
Kornişon.
Hı hı. Çok işim var. Hadi bakalım. Geçirelim. İşimiz çok.
Evet.
Emme oluyor ya. Sen çekimine git rahat rahat. Sen şimdi bırak.
Yok yok, bırakmayacağım.
Yat.
Hayır hayır hayır. Bitireceğiz Ülker Hanım. Ben sen buradayken nasıl bırakır da giderim ya?
İyi de. <laughs> Sen yarın ayakta bütün gün.
Yok yok yok. Bir şey olmaz. Biz genç adamız, dinleniriz ya.
İğneyi ipliğimizi geçirdik. Çok şükür.
Hı.
Şöyle.
Patlıcanlar bitti Ülker Hanım. Hemen ben ama patlıcanlar bitti.
Ha, biberler.
Biberler bitti. Hemen patlıcana geçeyim.
Patlıcanları oya.
Ben oje alan gelen.
Hı. Evet.
Hemen onu yapayım.
Ben de bunları dizeyim hemen.
Tabii.
Çok şükür. Hemen 2 dakikada hallediverdik ha.
Tabii tabii, ne olacak ya? İş bizden korksun.
Biz işten korkmuyoruz da iş bizden korkabilir. <laughs> Şahin ay nereye gitti ya?
Ay bugün yok Ülker Hanım ya.
Şöyle ipimizi iki katlı yapıyorsun. Ağır ya biberler. Taşımayabilir diye. <clears throat> Allah. Bir düğüm atıyoruz. Makarna geçiriyorum. Düğüm atıyorum. Sağlam yapıyoruz işimizi. Biz işimizi sağlam yapalım da.
Şöyle.
Tamam.
Tuzlu suyun içine atacağız oyduğumuzu.
Ha, tuzlu su. Oyduğumuzu tuzlu suyun içine.
Bıçağın işin var mı senin?
Bıçağın işim yok benim. Kim keserin o zaman da senden isterim.
Tamam. Tamam.
Bıçağın işim yok.
Şimdi Ülker Hanım şöyle şu dibinden kesiyorum şuradan.
Ha tamam.
Ha, şöyle kestim.
Kes.
Heh.
Hı hı.
Şuraya atıyorum gene.
Hı hı. Hı hı. Ortadan.
Ortadan kesiyorum şuradan. Tam ortasına eşeği İçine oyuyorum.
Tabii eşit şekilde. Ha. İçine oyuyoruz.
Oyuk içine atıyoruz mu çöpe?
Kavururum ben onu da.
Oraya koyuvereyim yanına.
Şu süzgeci oraya koyayım mı?
Şuraya koyalım. Şuraya, şuraya. Koyalım.
Koyayım.
Bunu ince yapmamız lazım. Çünkü kalın yaparsak kurumaz. İç.
Evet evet. Heh, o kadar iyi işte.
Evet. Ülker Hanım bunun içini kavur, bir de yumurta kurusunu Allah.
Hı hı, ben öyle yapacağım.
Kebap. He.
Atmam. Ziyan etmem onu.
Hı.
İçini.
Şu incelik nasıl? Bak bakalım.
Güzel, güzel.
Daha da inceltebilirim istiyorsan.
Çok güzel.
İyi mi?
Ha, iyi.
Biraz daha dibine doğru gitsin.
Tamam.
Tamamdır şimdi bak.
Tamam.
Şöyle bak. Delinmedi de burası.
O delinmesin zaten.
İşte bak.
Çok iyi Şahin. Eline sağlık.
Attım. Dur gösterelim takipçilerimize.
Allah razı olsun. Göster.
Şöyle arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz içi boş. Hatta kameranın ışığı bunu görmüyor. Şöyle bu şekilde. Kovan işte tuzlu suya atıyoruz yani. Kararmaması için. Neden tuzlu suya atıyoruz? Tuzlu suya atmazsak patlıcanlarımız kararacaktır yani.
Bir de acı olmasın diye.
Bir de acısı çıksın diye şey suyu, kekire suyu.
Hı.
O yüzden patlıcanı oydum, başıma koydum diyoruz arkadaşlar.
Öyle bir şey var değil mi?
Portakalı soydum, başıma koydum diyor ya, biz de patlıcanı oyduk diyoruz ya.
Ha, portakal o. Sağ ol ya.
Şöyle. Karı koca dayanışması diyorlar bu. Ülker'in dünyası Şahin Video ortak.
Öyle. Bismillahirrahmanirrahim. Sıra geldi patlıcanlara. Patlıcanları oyduk. Oyduktan sonra tuzlu suya atıyoruz arkadaşlar. Tuzlu suda biraz bekliyor. Acısı tetiri çıkıyor. Şöyle. Bayağı bir bekledi. İçleri bembeyaz. Aha.
Ondan sonra süzgecin içine şu şekilde ters kapıyor. İçlerindeki su boşalması için. İçlerindeki su boşalsın. Bir 5 dakika beklesin. Görüyorsunuz değil mi suyun rengini? Çay rengini alıyor. Acısı, tetiri çıkıyor. Patlıcanları ve biberleri tellere astık arkadaşlar. Güneş daha vurmadı. Şimdi güneş direkt vuracak buraya. Şuradan çınar ağacının arkasından yavaş yavaş güneş yuvasından çıkıyor, geliyor. Bunları büyük makarna dizmiştik. Daha seyrek oldu. Olsun. Şunlara bir tane, iki dize iki tane taksaymışız daha güzel olacakmış da. Neyse. Yani öğrenmiş olduk. Hani diyoruz ya yanlıştan doğruyu bulduk diye. İki iki dizdiğimiz ne kadar güzel oldu bak. Şu şekilde ve bembeyaz içleri. Neden? Tuzlu suya. Oyduğumuzu tuzlu suya, oyduğumuzu tuzlu suya atınca böyle güzel oldu. Gönül dostlarım. Sevgili arkadaşlar, dün sabah astım. Maşallah kurumuş. Kurumaklı olmuş. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? İyice kurumadan. Getirebilirsin cancağızım. Şöyle büzüyorlar ağzını kururken patlıcanlar.
He.
İyice kurumadan bunları bir kere elimle açıyorum. Bak bir püf nokta. Böyle elimle açıyorum.
He.
İyice kurumadan. Kurursa açılmıyor.
Evet.
Mesela şöyle büzülmüş ya.
He.
Açmaya çalışırken de yırtmayalım. Şöyle. İçe bak, bembeyaz, görüyor musun?
Evet.
Bembeyaz maşallah. Şöyle şu ağızlarını aç aç veriyorum arkadaşlar. Daha hızlı kurumasını sağlıyoruz.
Evet.
Biraz kurulsa açılmıyor.
He.
Bir günde bu kadar oldu ya. Bak şu iyice kurumuş, çok ince oyulmuş.
He.
Açılmıyor. Bunu ellemeyeceğim. Kırılacak çünkü, kırılmasın. Şunları biraz ben kalın kalın bıraktıydım etli olsun diye.
Evet.
Ondan şöyle ağızlarını aç aç veriyorum.
Makarnalı.
<laughs>
<laughs> Makarnalı patlıcan.
Evet. Evet, evet. Öyle arkadaşlar. Heh. Hafiften yırtıldı bu, zorladım ya. Zorlamayacağız. Daha keşke böyle sabahtan açaymışım.
Evet.
Nereden bileyim, dün sabah bu saatte astım. Bugün akşamüstü oldu. Bir günü az geçti. Böyle büzüşmüş. Kurumuş yani.
Üşenmedin mi her şey mükemmel oluyor, güzel oluyor. Bunu dizdik artık kurusun, ne hali varsa görsün diyemiyoruz. Böyle tamamdır. Biberlerimiz ne alemde? Dizdiğimiz biberler, patlıcanlar 2 günde böyle kızardı. Üçüncü gün yağmur yağdı. Şuraya camın önüne kapalı yere aldık arkadaşlar. Burada kalacak gayrı çünkü biz bir yerlere gidiyoruz, gezmeye gidiyoruz, çarşıya pazara gidiyoruz. Yağmur yağarsa açık havadan buraya alacak insan olmadığı için burada kuruyacaklar gayrı. Kurumaklı oldu hemen hemen. Böyle maşallah iyi. 2 günde o kadar sıcak çok. Hadi bakalım biber kurutmadan bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Gönül dostlarım kendinize iyi bakın. Tabii ki de biz evden ayrılırken ilk yapacağımız iş güneşin altına serdiğimiz kurularımızı, erik kaklarını böyle pardının altına balkona alıyoruz. Biz oralardayken yağmur yağarsa ıslanmasın diye. Bunlar mürdüm eriğiydi. Şöyle zini de çok hızlı kuruyor. Şimdi akşamüstü güneşi buraya vuracak böyle. Bunlar da Elürfan tatlı erik. Bunu da ziniye dizmiştim. O da güzel kurudu. Böyle üzüm gibi çok böyle rengi de tatlı oldu. Bunlar da cizdim 2-3 yerinden garesten eriği. Çekirdeğinden çıkaramıyoruz bunları. Çıkmıyor çekirdeğinden. Bu da dağ eriği. Şahin toplamış gelmişti. Güneşin altına sermiştik. Kıpkırmızı değil de böyle kaskara oldu. Karardı. İnşallah Şahin bir daha toplar gelir mi, yetişebilir mi bilmiyorum. Bunlar çok hoşuma gitmedi. Direkt kızgın güneşin altında pişti, sanki karardı gibi oldu. Yandı yani erik. Şuna bak. Çok hoş olmadı görüntü olarak da. Yine kullanılır mı? Kullanılır. Da benim çok hoşuma gitmedi. İnşallah şöyle Hanim ablanın el ürfanları orada bir yağmuru yedi onlar. Gene de kurudu. Sabahtan güneş doğuyor, böyle çok bunaltıcı bir sıcak oluyor. Akşam üzeri kindiden sonra akşam namazına yakında bir harıltı bir gürültü yağmur yağıyor arkadaşlar. Hayırlı yağmurlar yağsın inşallah diyoruz ve biz çarşı pazara gidiyoruz bugün. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun.